Evet, şu anda İç Anadolu'da Kırıkkale'de Karakeçili ilçesindeyim. Yol kenarından geçerken denk geldik. Burada bir köprü var, tarihi Çeşnigir Köprüsü diye. Şimdi onu ziyaret edeceğiz. Çeşnigir Köprüsü'ndeyim. Alttan Kızılırmak Nehri akıyor. Bu köprü Selçuklu Devleti zamanında yapılmış. Köprünün 13. yüzyıla ait bir eser olduğu tahmin ediliyor. Ve 1402 yılında Timur ve ordularının Ankara Muharebesi'ne giderken bu köprü üzerinden geçtiği rivayet ediliyor. Evet, burada köprünün olduğu yere aynı zamanda bir seyir terası gibi bir yer yapmışlar. Önce o terasa çıkacağım. Sonrasında da köprünün üzerinden yürürüm yine. Köprü arkamda kaldı. Tepeye, seyir terasına doğru çıkıyorum. Yukarıdaki manzara noktasından köprü böyle gözüküyor. Mısır seferine giden 1. Selim köprüyü Mimar Sinan'a tekrar yaptırmış. 1989 yılına kadar araç trafiğine açık olan köprü, Kapulukaya Barajı'nın yapımından sonra su seviyesinin yükselmesi sebebiyle kullanılamaz duruma gelmiş ve araç trafiğine kapatılmış. Bu araya kanyona doğru, Çeşnigir Kanyonu'na doğru Kızılırmak devam ediyor. Şu tepede ise yine cam seyir terası var. Ben şimdi çıkmayacağım oraya ama şöyle göstereyim size de. Şu an olduğum noktada direkt böyle tahtadan yürüyüş yolları yapmışlar. Ve şöyle gördüğünüz gibi şu yürüyüş yolunu yürüyüp şu şekilde tepeye çıkabiliyorsunuz. Oradan da cam seyir terasına doğru yürüyebilirsiniz isterseniz. Aynı zamanda kanyonun girişinde arabayla da direkt gidebilirsiniz cam seyir terasına. Ve şu an burada acayip bir rüzgar var. Sesim de zaten zor geliyordur size. Bu kanyon böyle devam ediyor.
Evet, burada böyle bir iskele var. Tekne turları yapıyorlar. Yazıyor kişi başı 50 lira diye. Herhalde yine belli bir sayıyı toplayınca yapıyor olabilirler. Bu kenardan yürüyüş yolları da devam ediyor. Daha doğrusu önce şuradan tepeye çıkmanız lazım. Tepeden geri aşağı doğru iniyor herhalde. Çünkü şöyle şurada ileride tahta yürüyüş yolları gözüküyor. Nehir boyu. Evet. Tarihi Çeşnigir Köprüsü'nün üzerinde yürüyorum şu an.